Ablam ve Abuzittin yüksek bir yere ışınlandı. Burası çok yüksek. Ablam ve Abuzittin manzarayı seyrediyor. Gece oluyor. Dolunay var. Burada bir tavuk var. Abuzittin tavuğu fark etti. Burada bir yumurta var. Abuzittin yumurtayı aldı. Yumurtadan tavuk çıktı. İki tavuk oldu. Çiftleşiyorlar. İki tane çocuk oldu. Abuzittin'in bir fikri var. Hepsi büyüdü. Abuzittin onları tasmaladı. Yavaşça aşağı süzülüyorlar. Abuzittin indi. Abuzittin ablama su koydu. Ablam düşüyor. Ablam ve Abuzittin abone olunca utanıyor ve devamı 300 abonede.